Dünyada masumlar ölüyorsa, yıkın o gösterişli binalarınızı. Her savaş bir adaletsizlik doğurur ve her adalet bir barış doğurmazken, bu menfaat takasında göç dediğin yeri talan edilmiş insanlara, yeri talan edilmemişlerin iyilik diye verdikleri bir ekmek, battaniye ve çadırla sundukları, zamanında dur diyemediklerinin vebalidir beyim. Hiçbir para, hiçbir acıyı doyuramazken, yıkın o gösterişli binalarınızı. Her yol bir bekleyen etmiyor. Her yolcu bu durakta inmiyor. Adalet geveze bir saatin gösterdiği ucuz iyi hal indirimiyken, kötülüğün celsesinde kadınların, masumların ve çocukların sesi yoktu. İyiliğin lisanı, vicdanın külüydü beyim. Yakın tüm paralarını bu kentin. Dünyada açlar varken, süslü arabaların, evlerin hükmü yok. Komşusu aç yatarken, uyuyan bir vicdanın, beyim, hiçbir dünyada aynası yok. Yıkın o süslü zindanlarınızı, kalabalık afyonlu lahzalarınızı. Zalimin kulağı sağırken, pişmanlık diye okunmuyor suskunluk. Yıkın, yıkılsın o helal sandığınız haramla örülü duvarlarınız. Dışında evsizler varken ve bir ekmeğe muhtaçken sofralarınızın genişliği. Beyim, Filistin diyorum, anlar gibi oluyorsun. Üç maymunun ikisi firarda, biri göstermelik. Ne oluyorsun? Ne oluyorsun insanlık?